Çizimi verilmiş borunun eğik kesilmesi, eğikten ziyade biraz daha dairesel bir kesik bu. Kesilmesi sonucu oluşan ara kesiti bulacağız. Bunu yapmak için öncelikle üstten görünüşteki bu ara kesitin nasıl olduğunu bulmamız gerekiyor. Sonra açınımını yapacağız. Öncelikle üstten görünüşü tamamlamamız gerekiyor. Burada önce şeye başlıyoruz. Yan görünüşte daireyi 12 eşit parçaya bölüp bu düzlem geçirme aslında yaptığımız şey. O noktaları üstten ve yandan görünüşten getirip çakıştığı yerlerde ara kesiti bulacağız. Hemen isterseniz pergelle de bunu yapabilirsiniz. Dairemizi 12 eşit parçaya böleceğiz. 30-60'lık gönye ile daha rahat olur. O sizin tercihiniz, nasıl isterseniz. 30'ar derecelik bölüntülerle dairemizi 12 eşit parçaya bölüyoruz. Şimdi bir nokta alalım. Şuraya 1 diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 numaralı bu temas noktaları, 12 numaralı köşe. Şimdi bunu öncelikle hemen ön görünüşe bunları taşıyalım. Bir zaten gitmiş durumda. Bir parçamızın dış sınırı. 2 ve 12'yi taşıyorum. Ondan sonra 3, 11. Eksen zaten bizim 4, 10. Ondan sonra 5, 9 ve 6 ile 8'i taşıyorum. Zaten bizim dairemizin, silindirimizin, borunun taban ve tavanı sınırı. Onları taşıyıp da çizgi kalabalığı yapmaya gerek yok. Şimdi bunları bu sefer üstten görünüşe, yan görünüşten aynı değerleri taşıyacağız. Dış hatları taşımıyorum. Kalabalık olmasın diye, neyi taşıdığımı görebilirsiniz diye. Katlama çizgisine kadar, izdüşüm düzlemine kadar getirdim. Üst üste bu bölüntüler geldi. Devam ettik. Şimdi 45 derecelik gönyemizle bu bölüntüleri yataya taşıyorum.
Devam ettim. Evet, şimdi üstten görünüşte ara kesitin en sınır ucu şurası. Bu bizim ara kesitimizin en aşağı ineceği nokta. Tepe noktası şurası. Bu yüzey en fazla buraya kadar gidecek. Diğer noktaları taşıyayım. Nedir burada var? 6 ve 8'den gelen 6 ve 8. 6 ve 8 nedir? Fazla aşağı doğru taşıyacağız aslında. Çok da problem değil. Uzatalım bunları. Şu bizim 4 ve 10'un olduğu eksenimizin temas ettiği yer. 3 ve 11'in temas noktalarını taşıdım. Ve son olarak 2, 12'yi taşıdım. Şurası buraya şura 1, 2, 12, 3, 11, 4, 10, 3, 9, 5, 9, 4, 8 ve 7 numara. 4, 8, 6, 8 numara küçüleceğimize büyüttük. Evet ve 7 numaralı köşe. Taşıdık. Şimdi onları yan görünüşten gelenle bunları temas ettiriyoruz. 11 ve 9'a kadar gidecek. Bakın 11 ve 9. 11 ve 9 nerede? Şurası. Hemen bu ışını oraya kadar taşıyorum. 11 ve 9. Evet. 11 ve 9 burada. Sonra 12 ve 8. Bu 12 ve 8'e gidecek. 8 nerede? Şurada. 12 hemen başta zaten üzerinden geçecek. 12, 8 şöyle. 1 ve 7. Şurası 1. Özür. Burası 7. Bir alt kenar şurası. O zaten gelmiş durumda. Eksen o aynı zamanda. Devam ediyorum. 2 ve 6 ve diğer kenarımızı taşıdık. Şimdi noktaları tekrar belirleyelim. Şurası 1. Bizim 1 numaralı noktamız. Geliyoruz. Şurada 12 var. 12 nereden geliyor? Şuradan. Şurası 12. Şu nokta. Devam ediyoruz. Sonra 11. 11 nerede? Şurası 11.
Bu 11 parçamızın sınır çizgisi, en geniş yeri eksenimizin şurası. Onu işaretleyelim, taşıyalım. Tamam. Geldik buraya. Şurası 10 numara. Burası 10. Yazalım. Şurası 12, 11. Şimdi çizeceğiz, karışacak orası. Devam ediyorum. Şurası 9. Şurası 8. Burası 7. Şurası 6. Tam simetrik, ortadan düzgünce kesildiği için simetrik 6, 5. Şurası 4. Şurası geri içeriye dönüyor buradan kavis. 4, 3. Şurası 2 ve burası 1. Şimdi öncelikle bizim silindirimizin ekseni boyunca en geniş kenar devam ediyor bir defa. Yani şurada bitmiyor aslında. Şuraya kadar devam ediyor. Neresi orası? 10 ve 4'ün olduğu yer. Buraya kadar bir koyulaştırmamız gerekiyor. En geniş kısmı, düz silindir olan kısmı buraya kadar bir devam eder. Burayı tamamladık. Şimdi yapmamız gereken şey bu noktaları uygun bir şekilde birleştirmek. Uygun eğri cetveliyle birleştirmek. Hemen birleştiriyorum. ARAKESİT. Çok estetik olmuyor. Biraz acele ediyorum. Hani video süresi de uzun olmasın diye. Mantığı bu. Uygun eğrileri tabii ki bulabilmek lazım. Bir de bu pistole takımı normalde eğri cetveli en az 3 parçadan oluşuyor. 3 olunca farklı eğriler de söz konusu diğer cetvellerde. Elimde şu anda olmadığı için uzun süredir de kullanmadığımızdan bir tane ile idare ediyoruz şu an için. Biraz tuhaf oldu ama orası artık yapacak bir şey yok. Devam edelim. Şuradaki son 4 noktayı birleştirmeye daha sivri bir köşe lazım. Evet. Devam ediyoruz. Evet, aşağı yukarı bu şekilde biraz dengesiz oldu ama üstten görünüşteki ara kesiti bu dediğim gibi bir dairesel bir kesik olduğu için üstten görünüşte de hatlar bu şekilde düz bir kesik olmadığı için ARAKESİT bu şekilde oluşuyor.
Parçamızın ön, üst ve yan görünüşlerini tamamladık. Eksik kalmadı. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bu bir boru olduğu için bunun şeyini bulmamız gerekiyor. Yayma doğrusunu, yani açınımı yayacağımız doğrunun boyunu bulmamız gerekiyor. Burada çevre çap çarpı pi sayısı, çap kaç? 40. 40 çarpı 3,14 ne yapar? O da eşittir 125,6 milimetre. Şimdi öncelikle şunu yapıyoruz. Hemen buraya bir doğru çiziyoruz. Bizim yayma doğrumuz şu tabanı baz alacağız. Kısa kenardan başlayacağız. Açarak gideceğiz açınımı. Şimdi öncelikle şurada bir doğru çiziyorum. Bu doğrunun uzunluğu ne kadar olacak? 125,6 milimetre. 125,6 milimetreyi biraz kısa olmuş. Şuraya 125,6. Şurası son nokta. Evet. 125,6 milimetreye çizdik. Şimdi bizim burayı 12'ye bölmemiz lazım ki şurada yaptığımız taksimatı, bölüntüyü buraya aktararak ara kesitin bu kesilmiş kısmını düzgün bir şekilde oluşturalım. Hatırlayın, teknik resmin ilk konularından bir tanesidir. Bir doğruyu eşit parçalara bölmek. Nasıl yapıyorduk? Hemen ne yapıyorduk? Elimizdeki doğrunun bir köşesine temas edecek şekilde bir yardımcı doğru çiziyoruz. Hatta şu köşeyi baz alayım. Bir yardımcı doğru çizelim. Bir köşesine temas edecek şekilde çizdik. Bu doğruyu biz şeyi kaça bölecektik? 12 eşit parçaya böleceğiz. Çünkü şurada bizim yaptığımız bölüntü 12 eşit parça. Burada da 12 eşit parça oluşturmamız gerekiyor. Şimdi yapmamız gereken şey <clears throat> pergelle bu doğruyu 12 eşit parçaya bölmemiz gerekiyor. Biraz kısa uzun olursa daha rahat ederiz. Çünkü pergelin uçları birbirine çok yakın olduğu için sorun yaşatmasın bize. Şöyle şuraya kadar geleyim. Pergelimi rastgele bir miktar açıyorum. Ve başlıyorum buradan saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 <clears throat> ve 12. Şurası <clears throat> son noktamız. Şimdi ne yapıyorduk? Bu bölüntünün son noktasıyla bizim böleceğimiz doğrunun, ana doğrumuzun son ucunu birleştiren bir doğru çiziyoruz. Hemen birleştiren bir doğru çiziyoruz. Şurayı birleştiren bir doğru çiziyoruz. Gönyemizi hiç bozmadan sabit tutarak uygun bir yerine diğer gönyemizi yerleştirip bu gönyeyi kaydırarak devam ediyoruz. Buradaki her bölüntüyü buradan işaretliyorum. Şöyle birkaç tane çizeyim. Yani nasıl geldiğini görün. Devam ediyorum. Bakın bölmüş olduk. Devam ediyorum. Buradan geliyor. Şimdi 12 125.6 milimetre olduğu için bunu 12'ye matematiksel olarak böldüğünüz, hani gönye ile işaretlemek gerekirse elimizdeki gönyelerde milimetrenin alt ölçülerini, yani yarım milimetre gibi böyle milimetrenin onda birini göremediğimiz için gönyelerimizde ne yapmamız gerekiyor? Bu tarz bir yola gidiyoruz. O zaman eşit bir şekilde bu bölüntüyü oluşturmuş oluyoruz. Devam ediyorum. Son parça şurası. Evet. Şimdi baştan başlayalım kodlamaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve açınımı katladığımızda şurası tekrar 1. Evet, bölüntü işimizi tamamladık. Şimdi bu bulduğumuz noktaların yatay uzantılarını oluşturalım. Uzatalım, sonra sıkıntı yaşamayalım. Bu bölüntü çizgileri, bunları ince çiziyoruz. Parçamızın dış hatlarını kalın çizeceğiz. Devam ediyorum.
Ve son kenar. Evet, şimdi şuradaki noktaları buradaki dikmelerin üzerine taşımamız gerekiyor. Hemen 1 numaradan başlıyoruz. 1 numara nerede? Şurada, ama 1 numara bize aşağıda da lazım. Çünkü 1 numaralı sütun şurası, diğeri de burada. Katlayıp dairesel hale getirdiğimizde hemen 1 numarayı taşıyorum. Buradan en sona kadar belirliyorum. Noktanın biri bu, diğeri şu. Devam ediyoruz. Ne var burada? 12 ve 2. 2 ve 12 hemen sıralı geliyor zaten. Devam ediyorum. 10 da taşıyorum. 2, 12. Şurası 12, şurası 2 numarada geliyor. Bakın aynı şekilde geldi, çakıştı. Devam ediyorum. 3 ve 11. 3 ve 11. Hemen o noktanı da işaretleyelim. Karmaşada kaybolmasın ya da nerede diye uğraşmayalım. 4 ve 10. Hemen devam ettiriyorum. 4 ve 10. Şurası 10 numara. Şurası 4 numara. Devam ediyorum. 3 ve 9 5 ve 9. 9. Şurası da 5 numara. 6 ve 8. 6 ve 8. Şurası 6, 8. Şurası 6 numara ve parçamızın en tepe noktası. En tepe noktası getirdik. Bitti. Şurası. Evet. Fazla çizgileri silmekle uğraşmayacağım. Hemen açınımı koyulaştıralım. Zaman kaybetmemiş olalım. Parçamızın en kısa kenarı şurası. Oradan başladık. 1 numara. Hemen oradan açınımı koyulaştırarak devam edelim. Bir numarayı bu şekilde koyulaştırdık. Sonra o 1 numaranın diğer sınırı, yani kestiğimiz zaman bunlar o dış sınırlar. Devam ediyoruz. Şuradaki açınım yayma doğrumuzu da koyulaştırdık. Şimdi yapacağımız şey şuradaki noktaları uygun yaylarla birleştirmek. Hemen burada da aynısını yapalım.
Evet, geldik. Şu tepe uygun bir yay bulursak bir defada çizebiliriz. Bakalım şansımıza şöyle yapalım. Tepeyi birleştirdik. Şu tarafı da birleştirelim. Şurası. Evet. Dairesel bir şekilde kesilmiş bir borunun görünüşlerini tamamladık. Arakesiti bulduk ve ondan sonra açınımını tamamladık. Açınımı bu şekilde. Burada eski bir konuya da gidip eşit parçalara bölme uygulaması da yapmış olduk.